Aslında çocukluktan beri hayalimdi gerçekten. Öyle bir klişe vardır ya, bu tamamen doğru benim için. Nasıl başladığımı ve ne zaman bunu istediğimi sorduklarında hep aynı cevabı veriyorum. Bunun bir cevabı yok. Hep yaratılışımda bu vardı bence ve bunun üzerine ben aslında bütün eğitimim, yani lise, üniversite, sonraki yüksek lisans eğitimimi tamamen moda üzerine yaptım. Sonra hayatımın galiba tamamında bunu iş olarak yapmak istediğime karar verip bir moda tasarım markası kurdum kendime ve şu an çok mutlu hissediyorum. Evet, şu sıralar en büyük heyecanımız Paris defilemiz. Çünkü artık galiba orada markayı biraz büyütme aşamasına geçmek istiyoruz. Zaten orası çok büyüleyici ve etkileyici bir şehir, bir tasarımcı için. Şimdi sanırım birkaç ay içinde orada bir defile yapıp artık bir ayağımız Paris'te olacak gibi görünüyor. Yani benim ilham kaynaklarım aslında sürekli değişiyor ama sanatın her alanından ilham almayı çok seviyorum. İzlediğim bir filmden de etkilendiğim zamanlar oluyor. Bir opera gösterisinden de etkilendiğim zaman oluyor. En son defilemi Louvre Müzesi'nden esinlenerek yapmıştım. Oradaki Nike heykelini aslında birebirini yaptırıp gidip hatta Louvre'un içinde tasarım yapıp çalışıp öyle bir koleksiyon hazırlamıştım. Şimdi yeni koleksiyonum da tabii yine sanatın başka bir dalıyla ilgili bir esinlenmeden yola çıktı. Ama tabii söyleyemem şu anda, sürpriz. <laughs> Bu da aslında her sezon değişiyor. Çünkü teknoloji çok değişiyor. Kumaş kaliteleri sık sık yenileniyor. Bir sezonda neredeyse 10 ayrı yeni kalite görüyorum ben kendi koleksiyonuma dahil ettiğim. Yoksa yüzlerce var aslında. Ve işte son dönemde galiba organzeyi kullanmayı çok seviyoruz. Çünkü organzenin türlü versiyonları var. Mayo kumaşı çok severim kullanmayı. Jarse, aslında likralı olan birçok kumaşı biz son koleksiyonumuza ekledik. 2025 favori renklerim var aslında. Mesela safran sarısını çok seviyorum. Mor çok seviyorum, canlı bir mor. Bu önümüzdeki sezon göreceğiz. Yaz ve hatta umarım kışa da uzar ve sarkar. Kırmızı çok seviyorum ama onun dışında tabii siyah ve beyaz gibi ana renkleri de hiç es geçemiyorum. Biz aslında bir senedir Patrones'i takip ediyoruz, alıyoruz ve içinden çok fazla kalıp denemesi yaptık. Ben çok başarılı buluyorum. Çok güncel buluyorum. Zaten çok son dönem trendleri olan parçaların kalıplarını içinde bulmamız çok mümkün. Dolayısıyla biz çok mutluyuz, çok seviyoruz ve koleksiyona sıkça dahil ediyoruz.